Çok da derin uyuyor. Mahir. Mahir. Aşkım.
Aa ne oldu bir tanem, iyi misin, ağrı mı var Mahir baklava? He baklava mı, sen niye alıyorsun, ne oldu? Baklava çok canım çekti, böyle yemezsem. Ölecekmişim bak hocam, canım baklava. Mi çekti ya senin, evet ee ama bu saatte. Nereden bulacağız baklava ben sana? Bulurum, sen baklava isteyeceksin ben. Sana baklava bulamaz mıyım delimiz? Ama. Saat dört olmuş, ben sana iste baklava. Olurum, hadi toparlan bakalım baklava. Yemeğe gidiyoruz, tamam. Müzik. Eyvallah, sağ olasın ya gerçekten. Teşekkür ederim ya, bu saatte açtırdık. Sana burayı estağfurullah hahır. Komiserim öyle şey olur mu, önce bir. Arayınca korktum yani, meğer ayrılmışmış. Uykum feda olsun, eksik oluşum, sağ olasın. Oh ay çok güzelmişim hali bu saatte. Benim için pastan aşırdın ya kurban. Olurum ben sana, benim evde baklava. Açmadığıma dua et uyanırlar diye evet. Yavaş yavaş, daha içerisi dolu yavaş. Hayır canım. Diyorum ki ben yarın denememi gitsem. Niye, hani her şeyi usulüne göre yapalım. Dedin ya. Ben böyle babamın evinden gelin çıksam. Yani oraya gelmek istemezsin belki ama. Tamam, yarın seni babanın evinden alacağım, gerçekten mi? Gerçekten evet. Yani nasıl sizden bir gece ayrı kalacağım bilmiyorum ama dönürsün ya, bu gece felaket bir gece olacak aşkım, yavaş bak öleceğim. Islıktan boğulan ilk kadın var bu arada. Sen tatlı yer miydin, sana sormadım ne? Yerd. Allah razı olsun bir tarafa da. Sevildiğimi hissettim, teşekkür ediyorum. Baklava biliyorsun ben şerbetlerde yok. Ama şundan yerim. Ben ondan yiyeceğim. Ama yani al birkaç kaşık. Da Allah Allah bir kaşık alayım. Gerisinin yarısını dur bakalım.